Çam aşağı, çam aşağı, çam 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 aşağı. İsterse putlar olsun önünde, ister kendine Hristiyanlardanım de. Dilersen Müslüman ol ya da agnostik veya ateist. Her kim olursan ol, yeter ki kendin ol. Nerede olursan ol, yeter ki samimi yürekten ol. Yaradan ona yaklaşanları ziyadesiyle bilir. Senden de bunu samimi olarak bilmeni diler. Yeter ki kendin ol. Yeter ki samimi ol. İşte dostlarım, hayat bir yaprak gibi. Yeşildik, yeşilmişik, sazmışık, hayatın içindeymişik. Ve biraz yaralanıyor kalplerimiz, düşüyor bir yaprak gibi. Sararıyoruz dostlarım, sararıyoruz. Sararmayan yaprak olur mu? O da gitti. Biraz daha kahverengiye çalıyoruz hayatlarımız. Bir kahve gibi, kahve tadında. Ya kırmızıyı unuttuk bu arada ya. Kıpkırmızı oluyor. Gençliğimiz deli dolu. Kıpkırmızı canlı. Ve dostlarım, her birimiz sonunda bir yaprak gibi çürüyüp gidiyoruz.
Ya öyleyse nedir? Birbirimizden alıp veremediğimiz, birbirimizi kesmelerimiz, öldürmelerimiz, taciz etmelerimiz, haksızlık yapmalar, bu haksızlık yapmalar, bu savaşlar, doğayı yağmalamalar, bu haramilere ne oluyor ya? Manyak onlar ya, manyak. Onlar ki onlar, gözleri görmez onların, kulakları duymaz. Bir hayvan gibi, bir tosun gibi, bir manda gibi cahillikleri içinde didinip dururlar. Hadi dostlarım, kalbimi açtım size. Umarım birazcık kalpler buldum sizinle. Uzatmayalım. Çam aşağı, çam aşağı, çam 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 aşağı.